Merhaba arkadaşlar. Yapay zekayı derslerimizde nasıl kullanabiliriz? Derslerimizi nasıl zenginleştirebiliriz? Onunla ilgili bir video yapmak istedim. Bir de Google'ın BARD aracını tanıtmaya çalışacağım. BARD yazıyoruz Google'a. Karşımıza bard.google.com adresi çıkıyor. Bu adresi direkt de yazabilirsiniz. Fakat bu şekilde benim gibi Google'dan aratarak da bulabilirsiniz. Önce kayıt olmanız gerekiyor. Zaten Google'a kayıtlı olduğunuz için kaydolmanız kolay. Hemen kaydediyoruz kendimizi. <coughs> Daha doğrusu Google hesabımızla bu alana giriyoruz. Telefonuma gelen kodu onayladım ve artık benim için karşıma BARD çıktı. Daha önceden sorduğum sorular var. Bunlar için bir tane bölüm açılacak yazı yazmanız için. Daha önce Türkçe konuşalım mı demişim. Yani Türkçe'de yazı yazabiliyoruz. Diyelim ki mesela ne diyelim? Nobel kazanmış fizikçiler bir slide istiyoruz. Hazırlamak istersen. Bu konuda geniş bilgi verir misin yazıyorum aşağıya. Marie Curie'nin radyoaktivite çalışmaları ve kanser tedavisi hakkında geniş bilgi verir misin? Bakın çok güzel bir açıklamayı karşımıza getirdi. Bunları kesip yapıştırarak slaytlara yerleştirebiliriz. Bakın şöyle tarıyorum, kopyalıyorum. Ardından PowerPoint veya herhangi bir sunum aracına yapıştırarak derslerimde kullanabiliyorum. Çok büyük kolaylık, herkese tavsiye ederim.